Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. 14 Kasım 2025 Cuma, Bursa Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün Bursa'da 9, İstanbul'da ise 11 koşulu programlar var. İstanbul'daki detaylı analizlerimizi akşamdan hazırlayıp yarış günü WhatsApp üyelerine göndereceğiz. Bursa koşularının tamamını da kanalımızda şimdi yorumlayacağız. Perşembe günü sizlerden beklediğimiz dönüşleri aldık. Yani tahminlerimizi izlerken beğeni yaptınız ve kanala abone olarak izlediniz. Gerçekten bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Bu şekilde kanallara abone olarak izlemeye devam ederseniz tüm koşu yorumlarımız burada yayımlanacaktır. Ama sadece gündüz yarış programları yayımlanacak. Ayrıca çarşamba İstanbul altılımızda tutmuştu. Tutturan abonelerimizi de tebrik ederiz. Umarız devamı da gelecektir. Hemen bir beğeni yapmanızı ve kanala abone değilseniz abone olmanızı istiyoruz. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Bursa yorumlarımıza başlayalım. 1. Koşu. 4 numaralı Sur Ertay'ın çim yarışlarının neredeyse hepsi başarılı diyebiliriz. Grup yarışlarda ve kısa vade yarışlarda genelde start almıştı. Uygun rakipler olduğunda mutlaka kendisini gösteriyor. Bir iyi bir kötü koşan atlardan değildir. Bugün de mutlaka üst sıraları zorlayacaktır ve kaznamaya da çok yakındır. İlk sıradan yazalım. 2 numaralı Deli Turbo canı istediğinde yarış kazanabilen veya rakip tanımadan adını duyurabilen bir isim. Ara sonrası yarış gördü. Binicisi atı çok iyi tanıyor. Ağır tempoda önlerde yarışı sürdürecek ve düzlükteki atakları ile kazanmaya çalışacaktır. Yakın ara koşacak olmasına aldanmadan tüm kuponlarda bulundurmanızı öneririz. 3 numaralı Sultan Nene Dikencik Ekürisi'nin en formda Arap atlarından biridir. Son yarışlarında çok sert rakiplerle mücadele etti ve yakın ara bitirdi. Kıyaslama yaparsak bu grupta gerçekten sırıttığını söyleyebiliriz. Ama kazanma karakterini pek sevmediğimiz için 3. sıraya aldık. Bu 3 isim bizce yeterli olur. Rakamsal sıralamamız 4, 2, 3 şeklinde oldu.
İkinci koşu. 7 numaralı Kelamiti Jane son yarışında önerdiğimiz bir isimdi ve beklediğimiz ölçüde iyi koştu. Bugün çok formda bir ekürisi de var. Ekürisi olmasa kendi AGF oranı biraz daha düşük çıkabilirdi. Ama biz ekürisinden daha iyi durumda olduğunu düşünüyoruz. Net favorimizdir. Rakipleri ise, yarış gören 3 numaralı My Boy Göksu ile diğer ekürilerden 9 numaralı Little Battle'a olur. My Boy Göksu'dan beklentiler yüksek. Bugün çıkış yarışını yapabilir. Little Battle'a ise ilk yarışında çimden dönen sentetik pistte mücadele etti. Bugün dil bağı takısı alacak ve bu koşuda iddialı olacaktır. Geniş kuponlara çok sürpriz konumda olan 6 numaralı Watch the Sunrise'ı yazalım. Bu atı takip etmemiz gerekiyor. Yaptığı son işinde derece pek tatmin edici olmasa da görüntü çok iyiydi. Yani bu veya sonraki yarışında beklenmeyen bir çıkış yapabilir. 7, 3, 9 sıralamasını küçük kuponlara yeterli gördük. 6 numaralı Watch the Sunrise'ı da geniş kuponlara ekledik. Şimdi sonraki koşuya geçiş yapalım. Üçüncü koşu. 2 numaralı Dragon Hero liderliği alabileceği yarışı bu mesafelerde mutlaka kazanır ama tempoyu yükselten at olunca ve liderliği alınca kazanamıyor. Çok yüksek AGF oranına rağmen geçilmişti. Bugün de çok süratli rakipleri var. Özellikle Master of the Season mutlaka liderliği isteyeceğini, Prens Rüzgarı'nda iyi çıkıp bariyer dibinden tempoyu arttırmaya çalışacağını düşünüyoruz. Eğer liderliği alamazsa Dragon Hero kazanmakta zorlanabilir. Bu arada Dragon Hero'nun geçilme ihtimalini anlattık ama bu tutmadığımız anlamına gelmesin. Liderliği alırsa tempo ne olursa olsun bitirebilir. Gücünü anlatmamıza gerek yok. Yani bu atı sadece tek bırakmayalım diye detaylıca yorumladık. Biz yanına sadece 3 numaralı Çelik Mengene'yi yazacağız. Bu atın idman pisti görüntüsü muhteşem. Süratli atların olduğu bu koşuda mecburi bekleme yapacak. Düzlükte de dökülenleri toplayacaktır. Mutlaka tüm kuponlarda yazmanızı önereceğiz. Bu koşuyu 2 ve 3 sıralaması ile geçebiliriz.
Dördüncü koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı bu şartlı 4 koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Tempodan ziyade biz ilk şansı grubun güçlü ismine verelim. Aprantisi iyi idare ederse 1 numaralı Heşibetli bu grupta fotoyu önde geçebilir. Tempo ağır da olsa süratli de olsa düzlükte mutlaka etkili olacaktır. Daha sonra 10 numaralı Tarıkcan Bey'i yazalım. Bu atı kesinlikle hafife almayalım. Bugün liderliği alırsa bizce çok daha şanslı olacaktır. Stili at yokluğunda çıktığı gibi bitirebilir. Diğer atların genel olarak eşit gözüktüğünü düşünüyoruz. Yani bu ikili dışına çıkarsa işler karışacak. 2 numaralı Altın Dost, 3 numaralı Hızlı Eren, 4 numaralı Takipsiz, 6 numaralı Kaptan Paşalı, 7 numaralı Küçük Eyüp ve 8 numaralı Tercanhan'ı yazıp burayı sağlama alalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 10, 2, 3, 4, 6, 7, 8 şeklinde oldu. 5. koşu. 1 numaralı Hemşerimin son dönem totosu biraz bozuk olsa da özellikle bu hafta çok farklılaşmış. Bu atı yazalım ve yakın takibe alalım. Bu tip gruplarda bugün yarın çıkış yapacaktır. Bizim için önemli olan daha sürpriz konumdayken kazanmasıdır. İyi koşup ikinci üçüncü kalınca cazipliğini yitiriyor. Bugün umarız hemşerim kazanır diyelim ve ilk sıradan kuponlara işaretleyelim. 5 numaralı Benice Gülü'nü ikinci sıradan yazalım. Son çim yarışını ölçü almayalım. Önceki Kocaeli yarışında 1900 metrede 6. oldu ama yakın ara bitirdi ve fotoya diri girdi. Daha önceki İzmir'deki uzun mesafeli yarışında 4. olmuştu. Benice Gülü için uzun mesafeli kum yarışı özellikle tercih edildi. Ağır tempoda çok gerilerde beklemez ve yerinde yürürse iddialı olabilir. 6 numaralı Kızılhis çok ters bir yarış çıkarabilir. Son yarışlarından sonra Uğur Levent idaresinde start alacağı bu koşuda muhtemelen kimse yazmayacaktır. Ama bu atın genel olarak form durumu kötü değil. Ayrıca İzmir kumunda start aldığı yarışlarının çoğunun başarılı olduğunu belirtelim. Uygun kilosu ile ciddi bir sürprize imza atabilir. İhmal etmemek gerekir. Uzun zamandır yarış kazanamayan 8 numaralı uçan balonu da sigorta amaçlı kuponlarda bulunduralım. Son yarışındaki kıpırdama bugün uzun kumda da devam edebilir. Sağlam kuponlarda olsun.
Bu 4 isim rakiplerinden bir tık daha şanslı diyebiliriz. Biz yeterli gördük. Yazmadığımız at kazanamaz anlamı taşımaz. Varsa siz de tuttuğunuz isimleri ekleyebilirsiniz. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 5, 6, 8 şeklinde oldu. 6. koşu. Bu koşuda 2 numaralı Prens Levent'in idman görüntüsünü çok beğendik. Yarışları da çok iyi ama bugünkü binicisi güven vermeyen bir isim. Bu sebeple rakiplerini yazacağız. Grubun güçlü ismi 1 numaralı Gold Cash ile onu son yarışında geçip yazanan 3 numaralı Drauz en ciddi rakipleri olur. Bu ikiliyi de tüm kuponlarda yazalım. Sürprizde ise 7 numaralı Şen Akyüz'ü değerlendirelim. Son dördüncülüğünde sprintte geçilmişti ve fotoya önündeki atlardan daha diri girmişti. O gün önünde yarışı bitiren isimler Han Ömer ve Lord Protector'du. Biz bu üçlüden daha diri olduğu için Şen Akyüz'ü öne aldık. Tüm kuponlarda olmasını öneririz. Burada sadece 4 numaralı Han Ömer'in ısrarla liderliği alıp önde boş bırakılma durumu olabilir. Biz çok tutmuyoruz ama bazen beklemediğimiz şartlar yazmadığımız at için inanılmaz derecede gerçek oluyor. Bu sebeple Han Ömer'i sadece geniş kuponlara yazabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 1, 3, 7 şeklinde oldu. 4 numaralı Han Ömer'i de geniş kuponlara önerdik. İlk altılıyı burada sonlandırdık ama küçük kuponlar için kısa bir yorum daha yapmak istiyoruz. Bazı yarışseverler bankosuz altılı oynayamaz. Zorlu Bursa programında geniş bir şablon önerdik. Bankosuz altılı oynamam diyenler ikinci koşuda 7 numaralı Kelamiti Jane üzerine oyun kurabilirler. Biz ilk 6 koşuda en mantıklı tek adayının ikinci koşuda olduğunu düşünüyoruz. Yine de son karar size aittir. Şimdi ikinci altılıya devam edeceğimiz 7. koşuya geçiş yapalım. 7. koşu. Bu koşuda 2 numaralı Gravity of Love ilk sıradan yazılabilir. Yarışlarında istikrar var ama kazanma konusunda biraz sıkıntılı. Ağır kilosu olsa da son dönemdeki müthiş form durumuna istinaden ilk sıraya alıyoruz. 4 numaralı Strakov ve 8 numaralı The Big Bang yarışı önlerde sürdürecek. Önüne alacakları Prairie Queen'den erken kurtulup aralarında birincilik mücadelesi yapabilirler. Mesafe kısa ama düzlükte önde olacak bu ikili mutlaka tüm kuponlarda olsun.
10 numaralı King Pisa, 9 numaralı Go Beauty ve 3 numaralı Frexia'da sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Yarış sprint kalırsa bu üçlüden etkili bir son gelebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 4, 8, 10, 9, 3 şeklinde oldu. 8. koşu. Bu koşuda liderliği Money Talks alacaktır. Çime ilk kez çıkacak olan bu tayın genel durumu iyi olsa da biz bu ismi uzun mesafede kollayacağız. Bu sebeple bugün eledik. Favorimiz 3 numaralı King Modena olacaktır. Bu tay yarışlarında pek bir varlık gösteremedi ama idmanda mükemmel. Bugün çıkış yarışı bekliyoruz. Artık kendini göstermesini bekliyoruz. Düzlük sprinti çok etkili olan ama sürekli geç kalan 7 numaralı First Rose tüm kuponlarda olsun. Bu at her kuponda olmalı ama asla tek yazılmamalıdır. Canı istediğinde kazanacaktır. Daha sonra Nevzatlı 1 numaralı Miracle Rhythm ve son yarışında beklentinin altında kalan 10 numaralı Erik Dalı'nı yazalım. İkisi de bizce bu gruba yetebilecek form durumuna sahip isimlerdir. İhmal etmemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 7, 1, 10 şeklinde oldu. 9. koşu. 1 numaralı Anemon Çiçeği mükemmel formu ile bugün çok uygun rakipleri yanında start alacak. Son kazandığı çim yarışları bu gruba rahatlıkla yetebilir. Sonrasında çimden dönen kumda varlık gösteremedi ama son çim yarışında ise çok sert rakiplerle beraber fotoya girip onlardan daha diri bir görüntü vererek yarışı bitirdi. Dilerseniz o son yarışını bir izleyelim.
Start verildi ve İzmir Jandarma koşusu başladı. 8 numaralı Holigan 2 boy kadar rakiplerinin gerisinde kaldı. 5 numaralı Ervanur liderliği aldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte dış kulvarda 4 numaralı Dilan Kızı var. Hemen içinde 10 numaralı Bornovalım üçüncülükte. 1 boy kadar geride dış kulvarda 3 numaralı Umut Zay. Onun 1,5 boy gerisinde içeride 1 numaralı Katı Zeynel, hemen dışında 9 numaralı Hayalinoğlu. Ortada 2 numaralı Rüzgar Barış. 2 boy geride 6 numaralı Anemon Çiçeği var. Onun 5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Holigan. 1,5 boy kadar geride orta kulvarda ilerliyor 7 numaralı Deste Kızım, onun da 2 boy gerisinde son sırada 11 numaralı Can Seklavi var. Safkanlar bu şekilde son 600 metreye doğru ilerliyor. Liderlik 5 numaralı Ervanur'da. Takipte ikincilikte 4 numaralı Dilan Kız var. Onun 2 boy gerisinde içeride 10 numaralı Bornoval'ın dışında 3 numaralı Umut Tay. Orta kulvarda 2 numaralı Rüzgar Barış içeride 1 numaralı Katı Zeynel sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. 5 numaralı Ervanur lider, fark 4 boy kadar. Dış kulvardan 4 numaralı Dilan Kız'ın, içeriden 10 numaralı Bornovalı'nın en dış kulvardan 2 numaralı Rüzgar Barış'ın atakları var. 5 numaralı Ervanur rakiplerine direnmeyi başardı. İçeriden 10 numaralı Bornovalı'nın en dış kulvardan Rüzgar Barış'ın çabaları var. Ortada da 4 numaralı Dilan Kız Ervanur yakalandı, dış kulvardan geldi. Rüzgar Barış içeride de 10 numaralı Bornovalı'm var. İçeriden 10 numaralı Bornovalı'm geldi. Az farkla öne geçti dış kulvardan 2 numaralı Rüzgar Barış en dış kulvardan Anemon Çiçeği geliyor. 10 numaralı Bornovalı'm ve Rüzgar Barış fotoyu birlikte geçiyor. 6 numaralı Anemon Çiçeği koşudan 3. olarak ayrıldı. 1 numaralı Katı Zeynel ve 5 numaralı Ervanur da tabelanın son iki basamağı için aynaya yakın geçen isimler. 2 numaralı Rüzgar Barış mı 10 numaralı Bornovalı mı kazandı? Karar varış hakemlerinin.
Bugün bazı rakiplerinden çok daha ağır kiloda olsa da bizce bu farkı onlara verebilir. Aprantisi de Bursa'da çok iyi. Bugün Anemon Çiçeği kazanır diyelim ve günün bankosu olarak yazalım. Bursa yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.